Üretkenlikten uzak bir Fenerbahçe vardı. Tek isabetli şut Anderson Talisca'nın penaltısı. Bu konu hakkında Mourinho ne düşünüyor? Takım neden bu kadar hücumda üretken problemi yaşıyor? Bir de Çağlar Söyüncü sormak istiyorum. Kadroda olmama sebebini. Teşekkürler.
So he has two questions. First one is that today Fenerbahçe seemed to struggle to create chances in an attack. The first shot on target was Talisca's penalty. What is the reason, in your opinion, struggling to create chances? And the second question is that why Çağlar was not in the squad list?
Çağlar had a physical problem that we thought that from yesterday for today he could recover, but he didn't. So that's why we brought one player extra in case of he wouldn't recover, which he didn't. The reason why we didn't create many chances is credit to the opponent, which I understand that for you here is very difficult to give credit to opponents. You just go on critic the team that didn't do this, didn't do that. Give credit to the opponent. We played against a wall. They defend like a wall. Give credit to the coach, give credit to the players. They defend with a line of five, where three center defenders are 190, 191, 189. They put three players in front of them in midfield, running for every ball, biting for every ball, trying to win every duel. <laughs> Give credit to the guys. It's difficult to play against them. Then you want to press them, you can't press them because the ball is always in the air. Maybe your specialists, they can teach us how to press a ball in the air. But the ball is always in the air. It's the way they play. The goalkeeper doesn't pass the ball short. The goalkeeper kicks the ball long. How can you press the ball? So you have to go also to a low block. It's a very difficult game to play. It's a game that I don't want to play. I don't want my team to play like that. But come on, every coach has one idea. I respect a lot Göztepe coach, Göztepe ideas. They do that very well. The players are very adapted to the game that they want. And they deserve the point. The biggest chance of the game is our chance. We score, we win. But to be honest, I think they deserve the draw, the way they fought, the way they defend. And then long balls to counter-attack is always danger in the air. So I'm not happy with the result. I want my team to do better than what we did. But come on, give credit to the guys. I give my respect to them.
Çağlar'ın fiziksel bir problemi vardı ki dünden bugüne toparlayabileceğini düşünüyorduk. Ama toparlayamama ihtimaline karşı da buraya bir ekstra oyuncu getirmiştik zaten. Fakat düşündüğümüz gibi olmadı ve kendisi bugüne kadar toparlayamadı dünden bugüne kadar. Çok fazla pozisyon üretemememizin sebebi de şu, burada rakibin hakkını teslim etmek gerekiyor. Ben şunu anlıyorum, sizler için iyi işler yapan rakibi hakkını vermek zor. Daha çok yapamayan takımı onu yapamadı, bunu yapamadı diye eleştirme eğilimi var ama haklarını teslim etmemiz gerekiyor. Bugün bir duvara karşı oynadık. Duvar gibi savunma yaptılar. Oyuncularının ve teknik direktörlerinin hakkını vermek lazım. Geride beşli savunuyorlardı. 3 savunmacıları, biri 1.90, biri 1.91, biri 1.89. Orta saha oyuncuları çok fazla koşuyorlardı. Her top için, her ikili mücadele için ısırarak oynuyorlardı. Böyle olduğu zaman da onlara karşı oynamak her zaman zor oluyor tabii ki. Aynı zamanda şöyle de bir gerçek var. Top sürekli havada olduğu zaman rakibe baskı yapamazsınız. Belki siz uzmanlar bize söyleyebilirsiniz topun sürekli havada olduğu bir oyunda nasıl baskı yapabiliriz ama rakibimiz bu şekilde oynuyor. Kalecileri geriden kısa oynamıyor ve uzun top oynuyorlar. Bu şekilde biz nasıl rakibe baskı yapabiliriz? Zaten onlar uzun top oynadıktan sonra da bizler mecburen geriye çekilmek, gömülmek durumunda kalıyoruz. Tabii ki bu tarz maçlar benim istemediğim maçlar. Bu tarz oyun tarzı benim kendi takımım için istemeyeceğim bir oyun tarzı ama her teknik direktörün kendi fikirleri var. Ben de Göztepe'ye saygı duyuyorum ki oyuncuları da bu oyuna en iyi şekilde adapte olmuşlar. Bugün bir puanı hak ettiklerini düşünüyorum. Evet, biz o fırsatı değerlendirip gol atsaydık maçı kazanacaktık maçın son dakikasında ama onların da yapmış oldukları savunmayla bir puanı hak ettiklerini düşünüyorum. Oynadıkları her uzun topta bizim için tehlike oldu. Bu sonuçtan dolayı mutlu değilim. Takımımın daha iyi olmasını istiyorum ama rakibin de hakkını teslim etmeniz gerekiyor. Ben rakibimize saygı duyuyorum.
Hasan İnci, İhlas Haber Ajansı. Geçtiğimiz günlerde Mourinho Göztepe maçını 90 dakika izlediğini söylemişti. Bugüne bakılınca Göztepe'yi iyi analiz yaptığını düşünüyor mu?
So the other day in the press conference you said that you watched their first match in the league, you watched their full game. And do you think that after seeing today's game, do you think that you have analyzed them well?
Yeah, very well. I analyze them since last season. They are exactly the same from last season. Exactly the same. They take one player, they put one player exactly the same profile, exactly the same qualities. Do you want me to describe the way they play? Do you want me to describe? To make sure that I analyze them well? Because on TV, the first question was we had very difficulties to build from the back. It was so easy to build from the back. They don't press. To build from the back is so easy. Then it's difficult to break a wall.
Evet, çok iyi analiz ettiğimi düşünüyorum. Ben zaten onları geçen seneden beri analiz ediyorum. Çünkü oynadıkları oyun tamamen aynı, tamamen aynı şeyleri yapıyorlar. Bir oyuncu ayrıldığı zaman bile yerine aldıkları oyuncu birebir aynı profilde, aynı özelliklerde oyuncu oluyor. İyi analiz edip etmediğimi görmek için onların nasıl bir oyun tarzına sahip olduğunu açıklamamı ister misiniz? Çünkü maçtan sonra televizyon röportajında bana geriden oyun kurulumunda zorlandığım söylendi ama aslında öyle değildi. Geriden oyun kurmak bizim için çok kolaydı çünkü rakip baskı yapmıyordu. Dolayısıyla geriden oyun kurmak bizim için çok kolaydı ama bizim için zor olan ondan sonraki o duvarı aşmaktı.
Başka soru yoksa teşekkür ederiz. İyi akşamlar.